Arkadaşlar vektörlerle ilgili konu tekrar yapacağız. Bu sorumuzu incelersek e, hangisi doğrudur diye diyor, soruyor. K ve L eşit midir sizce? Bakalım. <clears throat> Yönlerine direkt bakın arkadaşlar. Vektörel eşitlik sorduğu için bunlar kesinlikle eşit olmaz. Yönleri farklı. K ve M eşit midir? Hemen bakıyoruz. K ve M'nin de yönleri farklı. Vektör eşitliği yok. K ve N eşit midir? Hemen ona bakıyoruz. <clears throat> Evet. K ve N'nin hem yönleri aynı hem de şiddetleri aynı. O zaman cevap Ceyhan'dır. Pekala. Burada da diyor ki bileşke kuvvetin büyüklüğü nedir? Kosinüs teoremi ile yapabiliriz. Yani bileşke kuvvet e, F ikinin paralelini şöyle çektim. F birin paralelini de şöyle çektim. Bileşke kuvvet ortalama şöyle bir şey oldu. R kare eşittir. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı iki çarpı A B çarpı kosinüs alfa kullanarak bulalım. R kare eşittir. ikinin karesi artı altının karesi artı iki, iki, altı çarpı kosinüs yüz yirmi de eksi bir bölü ikidir. Sadeleştirmelerimizi yaptık. Burası eksi on iki çıktı. Buradan kaç geliyor bakarsak? otuz altı, kırk geliyor. Buradan R kare eşittir yirmi sekiz. Buradan R'yi bulursak iki kök yedi çıkar. Bursa. Evet, iki A vektörünü soruyor ama eksi iki A'yı soruyor. Eksi iki A'yı bulmak için önündeki eksiye bakın. Bu ne demek? Okun yönünü ters çevir. Hemen okun yönünü ters çevirdim. Şöyle oldu. Bir de iki katını alın. Şöyle oldu. ikiye, bire iki. bire iki şeklinde iki tane vektör oluştu. Bakın ucuca. Aslında iki A'lık bir vektördür bu. Cevabımız Bursa. K vektörünün büyüklüğünü soruyor. Bu K vektörü bir dik üçgendeki hipotenüstür aslında bakın. Şöyle uzatırsam. Şu dik üçgendeki hipotenüse bakalım. Şurası üç birim. Şurası dört birim. O zaman şurası kaç olur? beş birim. üç, dört, beş üçgenidir bu. Cevap Ceyhan. K ve L'nin bileşkesinin büyüklüğünü sormuş. Bileşke büyüklüğünü ne yapıyoruz? Ucuca ekleme metoduyla yapıyoruz. Bir yolumuz oydu. E zaten bunlar ucuca gelmiş arkadaşlar. Bileşkemiz şu mudur? Şu mudur? Evet. R. Kaç birim? bir, iki, üç, dört birim. Denizli'dir. Burada yine bileşke sormuş. Ee, şunu yapacaksın. Her zaman şunu yapacaksın. Şu A vektörü ve B vektörü zaten ucuca. Görebiliyorsun. A ve B'den A ve B'den Bir tane şu yönde bir vektör geliyor. Bu vektör A'nın başlangıcından B'nin ucuna kadar şöyle bir vektördür. Yani aslında C büyüklüğünde bir vektör oluştu. Hatta C'nin aynısı oluştu değil mi? Bir C'de kendimizin var. Şurada soruda olan var bir C'de. O zaman ne yapar? İki tane C vektörü yapar değil mi arkadaşlar? Her bir C üç birim olduğuna göre toplamda da altı birimlik bir büyüklüğe sahip olur. Evet, vektörlerin bileşkesinin büyüklüğünü sormuş. Şimdi arkadaşım burada yapacağımız şey şudur. Bakın her zaman arka arkaya gelen vektörleri belirleyeceğiz. Her zaman böyle başlayacağız. Şuradan başlasam şu yönde M var. Bunun takip ettiği N var. Bunun takip ettiği P var. Bakın üç tane vektör arka arkaya gelmiş. O zaman bu üçünün bileşkesi nedir? Şuradan başlarım. Şu yönde bir tane vektör çizerim. Bak bileşkeyi buldum. Şu adam, şu adam, şu adam gitti. K ve L'ye bak şimdi. K'dan başladım. L'yi takip ettim değil mi? Şuradan şu yönde. Bak arka arkaya gelmiş. O zaman K'nın başlangıcından L'nin ucuna da şöyle bir vektör çizsem, değil mi? Bir vektör de buradan geldi. R vektörü. Buna R bir, şuna R iki diyebilirsin. Bu son oluşan vektörleri de yine toplayacağız. İkisi de aynı yönde olduğu için ikisinin toplam vektörünü alacağım. Büyüklük olarak kaç birimdir peki bunlar? dört bunda var. dört de bunda var. bir, iki, üç, dört. Toplamda sekiz birimlik bir vektör olur. Evet, bileşke vektörü sormuş yine. Aynı şeyi yapıyorum bak. Şuradan başlasam harekete, değil mi? Bak D A'yı, A da B'yi hareket et, şey takip etmiş. O zaman şu D'nin başlangıcından son takip edilene B'ye kadar bir vektör çizdim. C yokmuş gibi yaptım bunu. E bir tane C vektörünün aynısından oluştu zaten. E bir C de kendimizin var. Şurada soruda olan var. O zaman cevap nedir bu yönde? iki C'lik bir vektördür. Evet, burada demiş ki hangisinin bileşkesi sıfırdır? Arkadaşlar unutmayalım lütfen. Kapalı eğri oluşturan tüm vektörlerin toplamı sıfırdır. Bak birbirini takip ediyorsa bu şekilde. Birbirini takip eden tüm vektörler böyle bir kapalı bir alan oluşturuyorsa toplam vektör sıfır. Bakın burada aynısı var. Şu üçü de birbirini öldürür, sıfır. Burada da var. Hepsi birbirini takip ediyor. Sıfır. Burada da var. Hepsi birbirini takip ediyor mu? Bak şöyle. O zaman burası da sıfır. Hepsinde de vardır. Evet, burada da bileşke vektör sormuş.
Şimdi B, F ve E'ye konsantre olalım şimdi arkadaşım bak. B, E'yi takip etmiş şu yönde şöyle. E de F'yi takip etmiş. E, kapalı bir eğri oluşturmuş yine değil mi? Bu kapalı bir alan var. B, F ve E üçü de gitti. Şu an yok. B, F ve E gitti. Öldü. Geriye kalanlar kimler? C var şu yönde. Şu yönde D var. Bir de şu yönde A var. E tamam. Şu C'nin başlangıcından bu tarafa şöyle vektör çizebilirim ben. Bileşke vektör. Arka arkaya oldukları için, değil mi? Peki bu büyüklük hangi büyüklük aslında bu? Şuradan başladım çizmeye. Şuraya kadar çizdim şöyle. E tamam, B'nin büyüklüğünde bir vektör buldum ben. Ama yönü B'nin tersi mi? O zaman eksi B vektörü oluştu. Ceyhan. Evet, bileşke vektörün büyüklüğünü sormuş. Özel bir durumumuz vardı. Arada altmış derece varsa bileşke vektörün büyüklüğü bir tanesinin kök üç katıydı. Ama ben yine de şu paralel kenar yöntemini bir hatırlatayım. Şimdi şu aşağıdaki, aşağıdaki vektöre paralel çiziyorum şu yönde. Bir de şu K vektörüne paralel çiziyorum şu yönde. İkisinin bileşkesi şu kesişen okların ucuna şuradan çizdiğim vektördür bileşkesi. Büyüklük olarak da sekizin kök üç katını alıyorum. Denizli. Şimdi buraya gelirsek arkadaşlar bu tarz sorular aslında doğaçlama çözülen sorular. Siz kendiniz bir çözüm bulabilirsiniz, yöntem. Özellikleri bilmek şartıyla ama. Şimdi bak. Burası altmış, otuz ise şurası altmış olur mu? Şurası. Evet hocam. E, eşitlik eşit büyüklükte iki tane vektör var. Arada da altmış derece var şurada. O zaman bileşkesi ne olur? Tam şöyle ortadan, tam şöyle ortadan otuz burada, otuz da burada kalacak şekilde iki kök üçün kök üç ile çarpımı olmaz mı? Arada altmış olduğu için. E şu kök üç ile kök üç de bana neyi verir? Kök üç ile kök üç. üçü verir. üç ile de ikiyi çarptım. altı birimlik bir vektör oluştu. Yani şu yönde altı birimlik bir vektör oluştu. Şunlar gitti. Şu yönde de altı birimlik bir vektörüm var. Şurası otuz. Şurada da doksan var. Toplamda şu aradaki açıda yüz yirmi derece oldu. O zaman yüz yirmi ise hatırlarsak eşit büyüklükte olduğunda bir tanesine mi eşitti? Değil mi? Ceyhan'dır o zaman. Evet, burada bir daha deneyelim bakalım verdiğimiz özellikleri. Ee, şu dört ve şu dördü önce kullanabilirim. Bir deneyeyim bakayım buradan bir şey gelecek mi? dört ve dört tam şu ortadan dört kök üçü verir. otuzu buradan verdik. otuzu da buradan ayırdık. Şu ve şu gitti. Geriye şunlar kaldı. Şu kutu içine aldıklarım kaldı. Aralarında altmış mı var? Evet. İkisi de aynı büyüklükte, o zaman bileşke nedir? Bir tanesinin kök üç katıdır. Çarparsam bunları da on iki yapar. Denizli.
Evet, burada yine bileşke vektör sormuş. Ee, burada <clears throat> şu şeyleri, vektörleri parçalayalım. Tamam, hadi parçalayalım. Şuradan yatayda şu yönde, şu yönde, şu hizaya kadar B X var. Bir de düşeyde şu yönde, şu hizaya kadar B Y var. Şu A içinde yaparsam şu yönde şu hizaya kadar A X var. Bir de şu yönde aşağıya kadar şöyle A Y var. Bunları bulacağız. Şu B X dediğimiz adam şu otuz yedinin hemen komşusunda. O zaman ne diyeceğim? on çarpı kosinüs otuz yedi diyeceğim. Kosinüs otuz yedi sıfır sekiz vermiş. O zaman burası sekiz yapar şurası çarptığımda onla. Şurası. Şurası da o zaman sıfır altı olmalı. Tam tersi. on çarpı sıfır altı kullanıyorum. Burası da ne yaptı? altı yaptı. <clears throat> Burası şuradan başlarsam şu A X'ten. A X şu elli üçün komşusunda mı? O zaman kosinüs. on çarpı kosinüs elli üç kullanacağım. E, kosinüs elli üç sıfır altıdır. Burası o zaman ne yapar? altı yapar. Şurası altı. Burada da o zaman sinüs kullanacağım. on çarpı sinüs elli üç. Sinüs elli üç de sıfır sekiz olduğu için burası da ne çıktı? sekiz. Şimdi bak temize çekersem şöyle. Benim yeni oluşan vektörlerim buradalar. Yukarı doğru altı, sağa doğru sekiz, sola doğru altı, aşağı doğru sekiz var. sekizden altıyı çıkarttım, aşağı doğru iki kaldı. sekizden altıyı çıkarttım, sağa doğru iki kaldı. Bileşkesi şu yönde iki kök ikidir. Arada doksan derece var çünkü. Cevabımız Edirne. Bileşke vektör sormuş. Bulalım. Sağ tarafa doğru yirmi var. Sola doğru on var. Sağ tarafa doğru on kalır. Burada da otuza yirmi var. Yukarı doğru da on kalır. Arada da doksan olduğu için on kök ikidir. Yani Bursa. Ee, şimdi şöyle yapacağım. Yatay eksende olanlara bakalım. Şununla şu var. Birbirine zıt. on dörtten altı çıkarttım. Ne kaldı bu yönde? Şu yönde sekiz kaldı. Bu yönde de dört var. Şimdi ben sekizi parçalayacağım. Şöyle. Arada da yüz yirmi var ya şurada. Aslında buradan sonra artık kosinüs teoremi kullanılabilir. dört ve sekiz kaldı ya, aradaki açı da belli. Kosinüsten bulabiliriz. Ama kosinüs kullanmadan bir yol deneyelim şimdi. <clears throat> Şöyle yapıyoruz. Bu sekizi parçaladım. Bu yönde dört var. Bu yönde bir dört daha varmış gibi iki tane dördün toplamı olarak yazdım. Şurada da dört olduğu için. Bu yönde de bir dört var şöyle.
Arada kaç, kaç derece var arkadaşım? Bak şöyle bir arada kaç derece var? yüz yirmi var. E tamam, şu dört ile şu dördü şimdi kendi arasında işlem aldım. Tam şu aradan bir tane dört verecek bana. yüz yirmi arada o yüzden. Burayı da kaç kaç böldü? altmış, altmış böldü bak. Bunlar gitti. Yeni sayılarımız nedir? Şu yönde bir dört, şu yönde de bir dört kaldı. Arada kaç kaldı şurada? altmış. Bak şununla şunu kullandım. Aradaki açıda altmış kaldı. E altmış olursa o zaman nedir cevabımız? Bir tanesinin kök üç katıdır değil mi? Bursa.